Arkadaşlar bakın, altın yine sahneye çıktı. dört bin üç yüz otuz dolar civarında geziniyor. Yine mi diyeceksiniz? Evet, yine. Çünkü kısa bir süre önce dört bin üç yüzün altına sarkmıştı, dolara kadar gerilemişti. Ama sonra ne yaptı? Kendini yeniden dört bin üç yüzün üstüne attı. İşte bu hareket sıradan bir dalgalanma değil. Bu tablo bize çok net bir mesaj veriyor. Altın artık yeni bir aralıkta nefes alıyor. Peki o aralık ne? Hemen göstereyim. Dar bant dediğimiz bölge dört bin iki yüz ile dört bin beş yüz dolar arası. Daha geniş baktığımızda ise dört bin dört bin beş yüz bandını görüyoruz. Şu anda altın tam bu alanın içinde sıkışmış durumda. Yukarıda dört bin beş yüze tosluyor, aşağıda dört bine çarpıyor. Yani ne yukarıyı ne aşağıyı net şekilde kıramıyor. Şimdilik dört bin iki yüz ile dört bin dört yüz elli arasında salınıp duracak gibi görünüyor. Bu bir bekleme dönemi. Yani altın yeni bir zemin oluşturuyor, güç topluyor. Aynı tabloyu üç bin üç bin beş yüz bandında da görmüştük, hatırlayın. O zaman da millet bitti bu iş diyordu ama sonra ne oldu? üç bin beş yüz kırıldı, altın dört bini geçti, dört bin beş yüze kadar gitti, rekor üstüne rekor kırdı. Tarih tekerrürden ibarettir arkadaşlar. Bu kez de benzer bir hikaye yazılıyor. Şimdi aynı sahneyi tekrar izliyoruz. Altın dört bin beş yüze dayanacak, birkaç kez geri dönecek, tekrar zorlayacak. Ama bir gün, çok da uzak olmayan bir gün o dört bin beş yüz duvarını çatır çatır kıracak. O an geldiğinde beş bin dolar kapıda olacak, beş bin beş yüz konuşulacak, belki de altı bin dolar telaffuz edilecek. Çünkü bu sefer dört bin beş yüzden beş bine gitmek o kadar uzun bir yol değil. Seyir, yani önce bir patlama, ardından kısa bir dinlenme dönemi göreceğiz. Büyük ihtimalle beş bin beş yüz altı bin aralığında bir süre yatay seyir yapacak, sonra yeni bir rekor denemesi gelecek. Peki neden yükseliyor bu altın? Bakın dostlar, sadece lafla değil verilerle konuşalım. Merkez bankaları deli gibi altın topluyor. E T F'ler de aynı şekilde stok yapıyor. Perakende yatırımcılar bile kuyumcularda sıraya girmiş durumda. Yani küçükten büyüğe herkes altına yönelmiş. Bu tek başına bile güçlü bir sinyal ama işin arkasında daha derin nedenler var. Birincisi, Fed'in faiz indirimi beklentisi artık gizli saklı bir şey değil. yirmi beş baz puanlık indirimler neredeyse cepte. Önümüzdeki dönemde daha agresif indirimler de masada. Faiz düştükçe doların getirisi azalır, altın parlamaya başlar. Bu kadar basit. İkincisi, jeopolitik riskler. Dünya diken üstünde, savaşlar, ambargolar, ticaret krizleri, her biri altının ateşini harlayan etkenler. Ve üçüncüsü güven meselesi. İnsanlar artık kağıda değil, değeri somut olan varlıklara yöneliyor. Altın bir güven hikayesidir. Doların sallandığı yerde altın parlar ve şu anda dünya ekonomisi öyle bir noktada ki herkesin eli titriyor.
Hisse senetleri çalkalanıyor, tahviller güven vermiyor, kriptolar bile oynak. Hal böyleyken altın yine o eski görevine dönüyor, kaosun ortasında sığınak. Bugün size sadece fiyatlardan bahsetmeyeceğim. Bu yükselişin arkasındaki mekanizmayı, dünyanın nereye gittiğini, kimlerin bu işi yönlendirdiğini de anlatacağım. Çünkü mesele sadece altın çıkar mı düşer mi değil. Mesele güç savaşlarının, para politikalarının ve küresel stratejilerin nasıl şekillendiğini anlamak. Şimdi gelelim asıl fırtınaya, yani Amerika tarafına. Trump yine sahnede. Adam gerçekten dünyayı hop oturtup hop kaldırıyor. Attığı her tweet, yaptığı her açıklama piyasalarda deprem etkisi yaratıyor. En son çıktı, ithal kamyon ve otobüslere gümrük vergisi getiriyorum dedi. Altına da imzasını bastı. Yetmedi, Çin'e yüzde yüz vergi uyguluyorum diye patlattı bombayı. Ama hemen arkasından da yakında Xi ile görüşebiliriz, eminim iyi geçecek diye yumuşattı. Bu nasıl bir strateji? Tam bir Trump klasiği. Önce piyasayı korkut, sonra sakinleştir. Böylece dünya onun ağzına bakıyor. Adeta piyasa ipleriyle oynuyor. Bu açıklamaların ardından kulisler kaynıyor. Haftaya Çin'le kritik bir görüşme yapılacağı konuşuluyor. Putin üzerindeki baskıyı da biraz hafifletti. Daha yumuşak açıklamalar yapmaya başladı. Bu savaş artık bitmeli, barışın önü açılmalı falan diyor. Tıpkı Filistin'deki sahte barış pozları gibi. O pozlar veriliyor, kameralar gülüyor, ertesi gün bombalar patlıyor. İsrail örneğinde de aynısını gördük. Barış masası kuruldu, fotoğraflar çekildi. Ertesi gün Gazze'ye konvoylar durduruldu. Ardından bombalar yağdı. Ateşkes çöpe gitti. İşte dünya düzeni bu. Bir gün barış, ertesi gün savaş. Bu tabloda altın fiyatlarını diri tutuyor. Çünkü jeopolitik risk denen şey altının en büyük yakıtı. Ama hepsi bu kadar mı? Hayır. Trump'ın bu ben kralım, ben her şeye karar veririm tavrı Amerika içinde büyük bir öfke yaratıyor. Federal çalışanları işten çıkartmaya kalktı. Kurumların bağımsızlığını hiçe sayıyor. Fed'i bile köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Sonuç, halk isyanı. Amerika tarihinin belki de en büyük protestolarından biri patladı. Milyonlarca insan yazılı pankartlarla sokaklara döküldü. Çünkü bu adam artık ülkenin sinir uçlarına dokunuyor. Her açıklaması piyasayı biraz daha karıştırıyor. Her hareketi dolara olan güveni biraz daha sarsıyor ve bakın, dolara olan güven azaldığında ne olur? Merkez bankaları rezervlerini altına çevirir. Devletler dolar tutmak yerine altın stoklamaya başlar. Şu anda tam da bu yaşanıyor. Çin başta olmak üzere pek çok ülke rezervlerini çeşitlendiriyor. Kağıt paraya güven olmaz diyerek külçelere dönüyorlar. Altın artık sadece bir yatırım aracı değil, ulusal sigorta poliçesi haline geldi. Çin demişken o cephede işler tıkır tıkır yürüyor. sekiz büyümüş. Korkunç bir rakam. İhracat desen artıyor, üretim desen rekor kırıyor. Bu kadar gelir elde eden Çin parayı dolarda tutmuyor artık. Ne yapıyor?
Altına, gümüşe, platine, paladyuma yatırıyor. Çünkü doların gücü sorgulanıyor. Adamlar akıllı, riskten kaçıyor. Üstelik sadece rezerv için değil, üretim maliyetini düşürmek için de ham madde stokluyorlar. Ekonomik akıl budur işte. Sadece Çin mi yapıyor bunu? Hayır. İran yeraltı kaynaklarını buldukça altına çeviriyor. Rusya tarafı da enerji gelirlerini aynı şekilde değerlendiriyor. Gaz satıyor, petrol satıyor, sonra o gelirle altın alıyor. Üstelik Çin'le de takas sistemi kurmuş durumda. Yani dolar kullanmadan ticaret yapıyorlar. Bu sistem yayılırsa dolara olan ihtiyaç daha da azalacak. Ne olacak peki? Dolar zayıflayacak, altın yükselecek. Bunu net söylüyorum. Bu sürecin sonunda dolar tahtından biraz daha inecek. Amerika tarafında kaos, Çin-Rusya hattında stratejik akıl, bu iki kutup dünyayı yeniden şekillendiriyor. Bu tabloyu okuyan herkes aynı sonuca varıyor. Altın güvenin tek adresi haline geldi. Şimdi biri çıkıp hala altın düşecek diyorsa ya piyasayı okumuyor ya da milleti korkutup mal toplamak istiyor. Bakın, kısa vadede dalgalanmalar olacak. dört bin dört yüzlere çıkar, dört bin iki yüze iner, hatta dört bin yüzü bile test eder. Ama bunlar düşüş değil, düzeltme. Panik yapmayın arkadaşlar. Altın trenine binen yolcular inip binmeye çalışmasın. Çünkü bu tren durmaz. dört bin dört yüz seksen, dört bin beş yüz ardından. Sonra bir soluklanma, ardından beş bin dolar kapısı. Bu bir tahmin değil, veriyle desteklenmiş bir öngörü. Grafikler, hacimler, Merkez Bankası hareketleri hepsi aynı şeyi söylüyor. Altın yükseliş trendinde. Bak şimdi, altın dediğin öyle sadece bir değerli maden değil. Kağıt paranın, dijital paraların, kripto masallarının çöktüğü yerde hala dimdik duran tek varlık. Tarih boyunca ne imparatorluklar geldi geçti, ne krallar, ne sistemler, ama altın hep oradaydı. Roma yandı, Bizans çöktü, Osmanlı dağıldı ama bir gram altının değeri hep bir hayat kurtardı. Şimdi bazıları diyor ki altın modası geçti, yeni çağ, kripto çağı. Yahu kardeşim, sen önce kriptoyu üreten sistemin arkasındaki gücü çöz, sonra gel bana altını anlat. Altın dediğin şey merkez bankalarının en stratejik cephanesidir. A B D, Almanya, Çin, Rusya hepsi deli gibi altın topluyor. Niye? Çünkü biliyorlar ki dolar sistemi artık eskisi gibi işlemiyor. Bas bas para bas, sonra faizleri indir, ardından bir kriz çıkınca aa enflasyon patladı diye ortalığı ayağa kaldır. Bu oyun artık yürümüyor. O yüzden güçlü devletler ellerindeki dolar rezervlerini yavaş yavaş altına çeviriyor. Çünkü doların hükmü bitecek, bitecek kardeş. Bugün Amerika'da enflasyon kontrol altında gibi gösteriliyor ama gerçekte öyle mi? Değil. Adamlar rakamlarla oynuyor.
Enflasyon yüzde üç diyorlar ama git markete bak, git kiralara bak. Gerçek hayatın enflasyonu yüzde onun altında mı? Hayır. Yani sistem balon gibi şişmiş durumda. Bu balonun patlama anında ne olacak? Dolar çökecek, borsalar çökecek, kripto piyasası eriyecek. Ama altın mı? Altın o anda fırlayacak. Çünkü herkes güvenli limana kaçacak. Bak geçenlerde bir şey oldu, hatırlarsın belki. F E D faizleri sabit tuttu ama açıklamanın tonu değişti. Gelecekte indirim sinyalleri verebiliriz dediler. İşte o cümle bile altını ateşledi. Çünkü piyasa şunu biliyor. F E D ne kadar uzun süre faizleri yüksek tutarsa tutsun bir noktada kırılacak. A B D ekonomisi bu yükü daha fazla taşıyamaz ve o an geldiğinde altın bir anda roketleyecek. iki bin beş yüz dolar mı olur, üç bin dolar mı olur kimse kesin bilemez ama yön belli, yukarı. Ama küresel ölçekte baktığında şu anda altın tarihi bir dönüşümün eşiğinde. Çin, Rusya ve Hindistan gibi ülkeler kendi aralarında ticareti altınla yapmak için hazırlık yapıyor. Yani doların yerine geçecek yeni bir rezerv sisteminin temeli atılıyor. Bu ne demek biliyor musun? Altın artık sadece değer saklama aracı değil, küresel para olma yolunda ilerliyor. Ve bu olursa dolar tahtından inecek, A B D'nin seksen yıldır kurduğu o finans imparatorluğu sallanacak.